Merhabalar arkadaşlar. Bugün sus lan. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesini şimdi kuracağız. Hesabı şimdi açtım. Şimdi oyunları kuracağım. Eski hesabım çalındı. Yeniden bir hesap açtım. Başlıyoruz. Türkçe tabii ki arkadaşlar. Ben Türk'üm.
Türkçe konuşalım.
Türk de olacağım zaten. Gidelim. Patates, patates. Patates yazıyor zaten. Girelim arkadaşlar. İlk bir tur oynayıp bitireceğim. Sonra da Minecraft yükleyip bir şey başlatacağım. Birinci günümüz.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Sol elimle oynayamıyorum arkadaşlar.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Sus tamam. Siz gelmeyin sakın.
Zevkle.
Arkadaşlar patates bitti. Bunları dolduralım. Patatesler çabuk. Arkadaşlar sık sık böyle videolar gelecek. Al abim. Hop yolladık. Para vermedi. Ha biri kalmış. Pardon. Toplayalım. Abicim iki tane istemeyin. Taklit taklitle gelmeyin. Arkadaşlar bir dahakinde Minecraft şey videosu çekeceğim. Parkur. Parkuru kaybettiğim anda oyunu bitireceğim. Geliyor. Ablam sen git. Sen git ya ablam ya. Ablam sen git ablam. Al, al şunu da git. Al şunu da git. Bıktım bu teyzelerden arkadaşlar. Ah. Demez olayım.
Abla bak, bir daha gelmiyorum bana. Bak kız gelirse vallahi durum vermem. Bu son 20 saniye. Heh, abi böyle yakışıklı ve karizmatik adamlar da gelin bana ya. Abi oradan niye geliyor, kestirmeden gelsene. Lan boş, Allah Allah. Abi sen şişkosun. Son iki tane de olsun. Çabuk ver. Arkadaşlar gün bitti. Toplam kazancımız da bugünkü kazanç da 56 TL.
اليوم The day is over. El día ha terminado.
Yeni başladık çünkü. 8 tane müşterimiz var.
La journée est finie.
Şu 28 TL'yi alalım.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Toplam kazanç 84 TL.
La giornata.
Tamam. Bugün sadece meyve suyu alacağım. Arkadaşlar param hiçbir şeye yetmiyor. Yarın görüşürüz. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.